Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçiyorum A'ya, geçiyorum. 50 vurdum, 50 Reyna, 50 Reyna. Helal beyler, elinize sağlık. B var bir tane, A var mı? Burada burada yakın. Bravo bravo. O zaman hepsi A geliyorsa ben de A'da duracağım. Lan beni vurdu ya. Helal. Kanka bana bir skinny vandal atar mısınız? Ben gene B'deyim. Reyna Reyna. Helal kanka. Bravo. Oy. Kanka. Kanka eline sağlık olsun.